Aynı uçuğuz, Güzelyalı'da bir çiçeğin dudağının ucunda. Aynı gözyaşıyız konakta, gözlerinde bir güvercinin. Aynı sandalız, kolları kırılmış Ege'de. Gökyüzünün aynı yaban ördeği, denizin yüzündeki üzgün martı, aynı ürkek balık. Ah güzel İzmir, ah gavur İzmir. Aynı dilde kekemeyiz seninle. İçimizde aşk olmasa biz bu derdi çekemeyiz seninle. Suskun Karşıyaka, Buca, Alsancak, Gevrekler, kumrular suskun, çay suskun. Güneşin alnında bıçak yarası, ay dayak yemiş gibi gecelerdir. Yıldızların feri sönük, gün üşür, gece üşür. Bir köpek, bir kedinin acısını bölüşür. Sancı çeker analar, doğurmak için bir umudu daha. Çarparken Elif'in, İdil'in kalbi, çırpınır ah yaşamak, ölümün inadına. Sevmek, direnmek, hürriyet adına. Uzanır minik eller ve eller konuşur. Merhaba hayat, bak ben yine geldim. Uyanır yaşamak, utanır ölüm ve kalbi çatlar beton duvarların, çiçek çiçek olur Kasım'ın yüzü. Ve benim içime koşar gökyüzü ve benim içimde bir Ege coşar, masmavi. Ah güzel İzmir, ah gavur İzmir. Aynı dilde kekemeyiz seninle. İçimizdeki aşk olmasa biz bu derdi çekemeyiz seninle.